Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugün yazım kuralları konusunu görüyoruz, göreceğiz. Ee, yazım kuralları diğer adıyla imla kuralları. Evet, dil bilgisi için oldukça önemli ve uzun bir ünite başlığımız. Şimdi yazım kurallarından T Y T Türkçe kısmında bir ya da iki adet sorunuz var arkadaşlar. Dikkatlice dinleyin. Evet, yazım kuralları, imla kuralları tablomuza bakıyoruz. Büyük harflerin kullanıldığı yerler, sayıların yazımı, birleşik kelimelerin yazımı, kısaltmaların yazımı, bazı kelime ve eklerin yazımı, yazımı karıştırılan sözcükler. Bunlar bizim yazım kuralları için alt başlıklarımız. Oldukça uzun bir e, ünite. Bu nedenle ben parça parça videolar çekeceğim. E, öncelikle bazı kelime ve eklerin yazımıyla başlamak istiyorum arkadaşlar. E, bunun da tabii ki alt başlıkları var. Da, D bağlacının yazımı, mi soru ekinin yazımı, pekiştirmelerin yazımı, ki bağlacının yazımı, N N bağlacının yazımı ve ikilemelerin yazımı. Evet arkadaşlar, parça parça çekeceğim. Bu nedenle video bittiğinde ünite ya da konu bitmiş olmayacak. Parça parça sakin sakin ilerleyeceğiz. Bu nedenle soru çözmeyin. Ben size soru çözün dediğimde soru çözmeye başlayın. Yazım kuralları tamamen bittiğinde soru çözebilirsiniz bence. Evet, başlayalım. Bazı kelime ve eklerin yazımı dedik. Da, D bağlacının yazımıyla başlıyoruz. Bugün zaten sadece bu başlığı göreceğiz. Da, D bağlacı nasıl yazılır? Evet, bakalım. Bağlaç olan da, D ayrı yazılır arkadaşlar. Kendisinden önceki sözcüğün son ünlüsüne bağlı olarak ünlü uyumlarına uyar. Cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamında bozulma olmaz. Bu bizim için değerli. Cümleden da D'yi atacağız. Eğer anlam bozulmuyorsa bağlaçtır diyeceğiz. Hemen deneyelim bakalım. Olanları ona da anlattı. Da'yı atıyorum. Olanları ona anlattı. Var mı bir sıkıntı? Yok. Yani da'yı cümleden attık. Cümlenin, <laughs> cümlenin anlamında bozukluk yaşanmadı. Bu nedenle bağlaçtır ve doğru yazılmıştır. Çünkü ayrı yazılmış. Evet, Geziye kardeşi de gelecekmiş. Örneğine bakıyoruz. D'yi atıyoruz. Geziye kardeşi gelecekmiş. Bunda da bir sıkıntı yok. O zaman her iki örnekte de da, D'ler bağlaç olarak, olarak kullanılmış ve ayrı yazılmış, doğru yazılmış. Evet, da bağlacı ile ilgili bir özelliğimiz var. Da bağlacı ya sözüyle birlikte kullanıldığında ayrı yazılır arkadaşlar yine. Evet, ya da yapısından bahsediyoruz. O ya da sen, biriniz benimle gelin diyor. Ya da e, formuna bakıyoruz. Da'nın ayrı yazıldığını görüyoruz. Bu bizim için önemli. Türkçe ve edebiyat öğretmenlerinin en çok takıldığı özelliklerden, kullanımlardan biri değil mi? Da ayrı, ya da. Bu şekilde ifade ederiz hatta. Bunu unutmuyoruz.
Evet, ayrı yazılan da D hiçbir zaman ta T biçiminde yazılmaz. Yani sert ünsüzlerle kullanımı yoktur. Hep yumuşak ünlülerle, özür dilerim, yumuşak ünsüzlerle kullanımını göre, görürüz bağlaçlarda. Da D bağlacını kendisinden önceki sözcükten kesme ile ayırmak da yanlıştır. Yani kesmeden kasıt kesme işareti arkadaşlar. Bakalım bu iki özellikle ilgili örneklerimiz var. Ayrılsak da beraberiz bundan sonra demiş. Diğerinde ayrılsak da beraberiz bundan sonra demiş. Ne demiştik? Bağlaç olan da D'nin T'li şekli yoktur demiştik. Hatalı bir kullanım. Yani yanlış. Evet. Ayrılsak da beraberiz bundan sonra demiş. Evet, T'li şekliyle yazmamış. Bu nedenle doğru bir kullanım. Çünkü bağlaç olan da D'nin T'li şekilleri yoktu. Doğru diyoruz buraya. Diğer örneğe bakıyoruz. Fatma da geldi. Kesme işaretiyle ayrılmış. Hatalı bir kullanım ifade etmiştik. Bağlaç olan da D e, kesme işaretiyle ayrılmaz demiştik. Bu nedenle yanlış bir kullanım. Evet, Fatma da geldi. Burada bir sıkıntı yok. Ayrı yazılmış. Kesme işaretiyle de ayrılmamış. Bu nedenle doğru bir kullanım. Evet. Da D bağlacının bulunma durum eki, yani bulunma hal eki olan da D, ta T ile hiçbir ilgisi yoktur. Bulunma durum eki getirildiği sözcüğe bitişik yazılır. Burası önemli. Cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamında bozulma olmaz. Bu da tabii ki önemli. Evet. Hatırlayalım. Bulunma hal eki. Evde, işte, okulda, arabada değil mi? Eklendiği sözcüğe e, bulunma, kalma anlamı katardı. Ve bitişik yazılırdı. Cümleden attığımızda da cümlenin anlamında bozulma yaşanırdı. Evet. Şimdi örneklerimizdeki da D'leri atacağız ve cümleyi okuyacağız. Eğer anlamda bir bozukluk yaşanıyorsa hal ekidir diyeceğiz. Yaşanmıyorsa bağlaç diyeceğiz. Bakalım. Hediyeleri arabada unutmuş örneğine bakıyoruz. Da'yı atıyorum cümleden. Hediyeleri araba unutmuş. Evet, bir sıkıntı var değil mi? Bir mantıksızlık yaşanıyor. O zaman buradaki da'nın görevi nedir, fonksiyonu nedir diye sorarsa diyeceğiz ki bu bulunma hal ekidir. Evet, hem sözcüğe bitişik yazılmış hem de cümleden attığımızda bir bozukluk, anlamda bir bozukluk yaşanıyor. Diğer örneğe bakıyoruz. Timsahlar karada ve suda yaşar. Evet, atıyorum cümleden şimdi. Timsahlar kara ve suda, pardon, timsahlar kara ve su yaşar. Evet, bir mantıksızlık oldu değil mi? Buradaki dağlar da bulunma hal ekidir.
Yani bağlaç olan da D'den çok farklı özellikler gösteriyor. Birincisi ta T şekli var. İkincisi bitişik yazılır. Üçüncüsü cümleden çıkarıldığında cümlenin, cümlenin anlamında bozukluk yaşanır arkadaşlar. Evet, önemli bir yerdeyiz şu an. Kıymetli burada yazacaklarım. Şöyle bir başlık atabiliriz. Türkçe'de üç tane da D vardır. Evet, birincisi bağlaç olan da D. Evet, bağlaç olan da D ayrı yazılırdı. Ta T şekilleri yoktu ve cümleden e, bağlaç olan da D'yi attığımızda cümlenin anlamında bir bozukluk yaşanırdı. İkincisi, az önce gördük, bulunma hal eki olan da D var. Hatta bunların ta T şekli de vardı değil mi? Evet, cümleden attığımızda cümlenin anlamında bozukluk yaşanıyordu ve kendisinden önceki sözcüğe bitişik yazılıyordu. Ve görüyorsunuz zaten ta T şekilleri de vardı. Ve son olarak karşınıza pek çıkmayan bir e, özellik bu. Bu da yapım eki olan da D arkadaşlar. Evet. Bir örnek üzerinden gidelim. Yapım eki olan da D nedir acaba? Bakalım. Önce bir örnek yazalım. Gözde öğrenci dedim. Şimdi karşınızda testlerde ya da üniversite sınavında Türkçe kısmını açtınız. Böyle bir soruyla karşılaşıyorsunuz. Gözde öğrenci demiş. Gözde sözcüğünün altını çizmiş. Buradaki ekin görevini, fonksiyonunu, işlevini soruyor. Şimdi hemen aklıma şu gelecek. üç tane da D var Türkçe'de. Birincisi bağlaç olan, ikincisi bulunma hal eki olan, üçüncüsü yapım eki olan. Deneyerek gideceğiz. Önce bağlaç mı değil mi ona bakalım. Hemen atacağız. Gözde öğrenci, D'yi attım, göz öğrenci. Bir mantıksızlık var değil mi? Bir anlamca bir sıkıntı var. Bir değer, bir anlam taşımıyor. O zaman bağlaç değil. Hatırlayalım, bağlacı cümleden atardık ve cümlenin anlamı bozulmazdı. Burada bu yapıda bir anlam bozukluğu var değil mi? Göz öğrenci diye bir şey yok. Evet, bağlaç değil. Bakalım bulunma hal eki olan da D mi? Hatırlayalım, bulunma hal eki eklendiği sözcüğe bulunma anlamı, kalma anlamı katar değil mi? Evde, işte, arabada, okulda, iş, e, işte dediğimizde yani işte bulunuyor, arabada bulunuyor, evde bulunuyor anlamı katardı. Gözde öğrenci demiş. Yani gözde e, bulunuyor anlamı mı katmış? Yani öğrenci bir insanın gözünde bulunabilir mi? Hayır. E, o zaman bulunma hal eki de değil buradaki de. Geriye ne kaldı? Yapım eki olan da D. Bakalım.
Ek kök ayrımı yapacağız burada. Göz isim kök arkadaşlar. Gözmek diye bir şey yok değil mi? Makmek ekini alamayan sözcükler isim ya da isim soylu sözcüklerdi. Hemen bakalım buradaki ek nedir? Gözden gözde yapmış, gözde e, ismi yapmış. Yani isimden isim yapım ekidir bu. Şu an Gözde ismi bir kadın ismi olarak kullanılıyor zaten. Biliyorsunuz, duymuşsunuzdur. Ve hatta buradaki gözde sözcüğü öğrenci sözcüğünün de sıfatı olmuştur. Oraya da bir değinmek istedim. Öğrenci isim, nasıl öğrenci, gözde öğrenci şeklinde aynı zamanda bu sözcük sıfat göreviyle de kullanılmış. Ama biz şu an ekle ilgileniyoruz. Demek ki buradaki D neymiş? Yapım eki olan da D. Evet. Burayı unutmayalım. Zaten bağlaç olan da D'yi ve bulunma eki olan da D'yi gördüğünüz karşınıza çok çıkıyordur. Yapım eki olan da D biraz daha seyrek karşılaştığınız yapı arkadaşlar. Birkaç örnekte yine var. E, horuldamak, hışırdamak gibi. Oradaki dağlar da yine yapım eki olan da D. Bunlara dikkat edelim. Arkadaşlar bugün konu anlatımının sonuna geliyoruz. E, şimdi sizlerden şunu istiyorum. Tabii ki soru çözemezsiniz. Şu an sadece bağlaç olan da D'nin kullanımını gördünüz. Parça parça ilerleyeceğimizi videonun başında söylemiştim. Videoları e, kronolojik olarak takip etmenizi istiyorum. Ben size ne zaman test çözebilirsiniz dersem o zaman test çözeceksiniz. E, sizden ricam bu. Sakin sakin ilerleyeceğiz arkadaşlar. Uzun videolar olmasın diye böyle bir yola başvurdum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.